Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Merhabalar. Ee, bugün size turuncu karıncanın e, nasıl dizilmesi gerektiğini, e, birinci slota nasıl bir e, karınca şekli oluşturabiliriz onu anlatacağım. Kısa ve öz olacak. Hiç kafa karıştırmadan. Öncelikle arkadaşlar, genelde bu e, soruları çok soruyorlar. Mesela ben burada Pro birime geldim arkadaşlar. Bakın. Şu an ben yeni yeni geliştiğim için e, öncelikle şöyle bir taktik e, göstereyim size. Bakın arkadaşlar, birinci sıraya fark ederseniz dev diş karıncamı koymuşum. Dev diş karıncamın özelliğini öncelikle şöyle gösterecek olursak, destek birimi olduğu için e, en ön sıraya koyuyorum arkadaşlar. Ondan sonra arkadaşlar diyelim ki altın zırhı koyacağım. Dövüşçü mesela arkadaşlar, dövüşçü, dövüşçü veya destek e, birimlerimizi en ön sıraya, yani birinci sıraya koymamız gerekiyor. Bu sayede şöyle özelliklerine bakacak olursak, bunu, bunu da bayağı ilerletmişim ha. Neyse. <laughs> e, özelliklerine bakacak olursak arkadaşlar bakın. Burada e, defans yüzde otuz diyor. Burada atak yüzde otuz diyor. Şurada da ya tabii ki de burada bayağı özellikleri var. Burada da yüzde on e, saldırı ve defans ve can yenileme büyük ihtimalle yüzde yedi diyor. Arkadaşlar burada yüzde on beş can yenileme, ekstra can veriyor. Bu da İngilizce olduğu için e, bu da karşı düşmana karşı damage yüzde otuz ve yüzde üç yüz doksan dört arasında değişiklik göstererek damage veriyor arkadaşlar. Tabi düşmana göre değişiyor işte. Birinci sıraya destek, destek ekibimizi, destek kar-, turuncu karınca olarak destek, e, karıncamızı koru-, koru-, koyuyorsunuz. Genel olması şart mı değil mi? Genel olması daha iyi arkadaşlar. Şimdi burada atıcı olsaydı atıcıya özel bir kar-, e, turuncu karınca, karınca olacaktı. Ama şu an destek ve genel olduğu için bütün hepsini kullanabilirsiniz. En, en öne, en öne arkadaşlar destek ya da dediğim gibi elinizde dövüşçü varsa dövüşçüyü kullanıyorsunuz. Ondan sonra arkadaşlar ikinci sıraya, ikinci sıraya da destek koyabilirsiniz. Dövüşçü de koyabilirsiniz. Elinizde destek varsa destek koyun arkadaşlar. Eğer dövüşçü varsa dövüşçü koyun. Ama öncelikle desteği tavsiye ederim. Bu şekilde, e, daha çok yararlı olacağını düşünüyorum. Şurada bakın, e, Her birinin e, özelliği farklı arkadaşlar. Bakın e, yüzde otuz e, bu tuzak saldırısı yüzde otuz veriyor diye bir şey belirtmiş, bir özelliği var. Bir de baştakilerde arkadaşlar şu zaten e, bildiğimiz gibi e, akında ya da herhangi bir yere düş saldırı yaptığınızda e, asker kapasitenizi artırıyor. Bu yüzden bunu öncelikle on seviye yapmanızı tavsiye ediyorum. Bütün şeylerde öncelikle birinci şeye odaklanın. Ben burada şey yapmışım, <laughs> ikinciyi de açmışım ama burada zaten ben bunu yükselteceğim için bunu direkt şey yaptım. Öncelikle siz birinci e, skill'e odaklanın. Ondan sonra arkadaşlar burada dediğim gibi destek, destek en önde destek, ikinci dövüşçü, üçüncü de arkadaşlar menzilli. Mesela arkadaşlar en güzel örneği şu. Hani bir Yüzüklerin Efendisi'ni büyük ihtimalle izlemişsinizdir. Yüzüklerin Efendisi filminde fark ederseniz önden yakın dövüş, yakın dövüşçü ve e, savunma yapan kişiler gidiyor. Menzilli olan okçular mesela uzaktan vuruyor. Çünkü niye? Savunmaları yok arkadaşlar. O yüzden en arkada e, menzilli olanlar olacak. O yüzden siz, benden size tavsiye menzillileri en arkaya koyun. Ondan sonra arkadaşlar asker dizilimi konusunda bir e, şey yapmayacağım. Çünkü bunun e, araştırmaya göre ben size göstereceğim. Ben daha şey yapmadım, araştırmadım. E, burada öncelikle benden size tavsiye Pro harekat merkezini yükseltin. Bunu yükselttiğinizde arkadaşlar Pro biriminiz de o kadar ileri gelişecek. Bir tane birimle uğraşın arkadaşlar. üç tane dört tane birimle uğraşmayın. Bu sizin için çok gecikmeye sağlayacak arkadaşlar. İste, istesem istesem mesela ben bunları da yükseltebilirim yani. Ama hiçbir önemi yok arkadaşlar. Bakın her birini yükseltmek yani iki üç saat istiyor. E tabii ki de şeyiniz boşsa arkadaşlar başka yere e, odaklatın. Yani başka bir şey yükseltin. Depoları yükseltin. Siz buradaki öncelikle pro birime odaklanmanızı tavsiye ediyorum. Ondan sonra şöyle söyleyeyim. Dediğim gibi birinci destek, destek yoksa destek genel, destek yoksa ee, dövüşçü genel, dövüşçü genel yoksa arkadaşlar yani bunların ikisi olması lazım. Turuncular şeylerden, morlardan koyun. Benden size tavsiye. Ondan sonra arkadaşlar burada e, ne gösterecektim başka? Hmm, heh. Bakın şurada dövüşçü genel yazıyor. Dövüşçü bazıları dövüşçü atıcı, dövüşçü e, menzilli, dövüşçü e, neydi o? Taşıyıcı yazıyor ya da herhangi bir şey. Arkadaşlar dövüşçü taşıyıcı olan bir e, turuncu karıncayı sadece taşıyıcı olan e, karıncaları kullanabilirsiniz.
Yani diyelim ki ben buraya koydum. Nerede sıralamam? Nerede? Şuradan birimden. Mesela ben dizilişte buraya koydum arkadaşlar. Bunun karşısında şurada e, bakın alçaltıp yükselttiğim yerde şey olması lazım. Taşıyıcıysa karşısındaki karınca taşıyıcı olması lazım arkadaşlar. Alttaki mesela şey koydum. E, dövüşçü menzilli. Dövüşçü menzilli menzilli olması lazım arkadaşlar. Neden diyeceksiniz arkadaşlar? Çünkü burada bakın e, özelliklere göre e, değişkenlik gösteriyor. E, eğer ki başka bir e, asker koyarsanız mesela diyelim ki e, taşıyıcı diyelim. Yani ufaktan taşıyıcı diyelim. Taşıyıcı dediğimizde arkadaşlar mesela destek taşıyıcı dediğimizde e, bu karşısına menzilli koyarsan birbirleriyle çakışır. Anlaşamadığın bir insan gibi düşünün. Bu karıncalarla birbirleriyle anlaşıyormuş gibi ve bu şekilde daha iyi bir savaş sergilerler. Evet, başka ne gösterebiliriz? Dizilişi gösterdim. Dediğim gibi dizilişte de ilk önce pro birim, sonra alttaki e, ikinci birime odaklanmanızı tavsiye ederim. Ondan sonra diğer birime odaklanmanızı tavsiye edebilirim. Ondan sonra burada arkadaşlar mesela turuncu karınca e, ben bunu yükselteceğim. Spor nereden bulabilirim? Arkadaşlar günlük burada spor elde edebiliyorsunuz. Bakın burada parçacıklar boşuna gitmiyor bakın. Hepsini dönüştürün. Günlük bir sınırı var arkadaşlar. beş tane, elli tane, elli spor mu ne? on günde beş yüz spor yapar arkadaşlar. Yazık yani. on günde beş yüz spor toplarsınız ve çok basit bir şekilde karıncalarınızı ilerletebilirsiniz. Bir gün geçerse diye dünün sporunu bugün alamazsınız. Her gün e, düzenli bir şekilde sporlarınızı alırsanız bu şekilde birikir arkadaşlar. Bir haftalık spor falan alamazsınız. Dünün ki sıfırlarını yine beş tane bugün verir. Yarın yine beş tane verir. Her gün beş tane. Dün almadıysan yarın on tane vermez. Ondan sonra neyse arkadaşlar, diğer videolarda yine aynı şekilde basamak basamak anlatacağım. Çünkü uzun sürüyor video. O yüzden basamak basamak anlatacağım için bu şekilde daha iyi. Kısa ve öz olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Abone olursanız, beğeni atarsınız, yorum atarsanız çok sevinirim. Hoşça kalın. Bay bay.